Herkese tekrar merhaba. Sizce bu köpek neden üstüme geliyor? Çünkü yanımda Püskül var. Daha önce de karşılaştık. Püskül'e yaklaşmak istedi. Şşt, hayır. Böyle durumlarda kendi köpeğinizi arkada tutacaksınız. Siz arada kalacaksınız. Karşı köpeğe karşı bir bariyer oluşturacaksınız. Püskül kaçmaya çalışıyor mu? Koklamaya çalışıyor. Diğer köpeğin idrarı var orada. Onu kokluyor. Onu tanımaya çalışıyor. Bu köpek de gördüğünüz gibi pek hoş bir şekilde yaklaşmıyor. O da dişiymiş. Onun dişi olduğunu öğrendim. Yaklaşık bir yarım saat, bir saat önce karşılaştık. Yine bu sahneyi yaşadık. Onu uzaklaştırmakta güçlük çektik. Araya girdik. Yine araya giriyoruz. Püskül burada, ben ortada. Şşt, hayır. Git. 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 Şşt. Git. Git. Hayır. Git. Sabırla bekleyeceğiz. Şu an kokluyor. Burnundaki hareketlerden anlarsınız. Püskülü tanımak isteyecek ama saldırabilir. O yüzden izin vermek istemiyorum. Çünkü bakışlarından, duruşundan pek haz etmedim. Pes edip gitmek üzere, vazgeçmek üzere. Püskül daha sakin. Ama bu hanımefendi biraz gergin. Bölgesini koruyor çünkü. Şu ileride gördüğünüz yazı, akan kırmızı yazının orası bir tekel bayi. Orası bu arkadaşın bölgesi. Baksanıza, geçemezsin buradan diyor. Yattı. Wow. Ne yapacağız Püskül? Geçirtmem diyor. Ne olacak şimdi bizim halimiz? Biz yolun karşısından geçip ilerlemek yerine burada icazet bekliyoruz. Bu arkadaşın, bu hanımefendinin müsaade etmesini bekliyoruz. İlla diyor ki benim bölgeme giremezsin ve ileride yatan bir köpek daha var. Hemen Algida dolabının orada. Beyefendinin tam solunda. O da dişi. O da ikinci koruyucu. Alan koruyucusu. O da bizi bırakmayacak. Oo, çadır kurdun sen buraya. Ne yapacağız şimdi? Püskül, ne yapalım? Oh, yerleşti. Hadi git. Geliyoruz ufak ufak. Yavaş yavaş yaklaşıyoruz. Püskül gelmek istemiyor. Püskülü çekiyorum, gelmiyor. Hadi git. Git hadi. Git. Git. Püskül tedirgin, kararsız. Ne yapacağını bilmez bir halde. Ne yapalım şimdi? Hadi git. Git hadi. Git. Kalk.
Şşt. Git. Hadi. Bunu açsak sırada öbürkü var. İkinci kale askeri var. Kalelerinizi fethedeceğiz. Yavaş yavaş. O zaman ne yapalım? Bu bizi bırakmıyor. Ne yapalım? Öyle yapacağım. Ben bilerek deniyorum şansımı. Gel bakalım. Kenardan dolaşalım. Gel. Onun bölgesine her halükarda gireceğiz. O orada kalsın. Bak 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 bak. Bak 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 bak. Bak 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 bak. Bak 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 bak. Diğeri nerede? Diğeri de burada. Şşt. Şimdi püskülü arkaya almam lazım yine. Hırlıyor. Büyük olan hırlıyor. Hayır. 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 Hayırlı işler. Nasıl geçtik ama? <laughs> Direkt geçemesek de yandan yandan geçtik. Bu arkadaş uzak mesafe askeri. Ama direkt bu yerde yatan direkt dedi ki seni parçalarım, buradan geçme dedi. Buraya girme dedi. Ne oldu? Ne oldu? Gelemedin. Bekleyelim bakalım neler olacak. Püskül bekleyelim mi? Bekle kızım. Gelecek misin? Gel. Bu sefer ben çağırıyorum. Gel. Gel. Vazgeçtin, o zaman biz de gidiyoruz. Hadi püskülüm yürüyelim yavrum. Kayışını genişletebilirim, uzatabilirim. Gel. Gel bakalım. Evet. Köpeğimiz vazgeçti, döndü gidiyor. Görebiliyor musunuz? Araya girdi. Arabaların arasına girdi. Biz de gidelim yolumuza bakalım. Hadi gel. O zaman farklı bir videoda görüşmek üzere. Aynadan konuşalım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.